Canan dur! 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 Allah aşkına konuşalım. Ne oldu? Bir dakika dur.
Çekil git kapatıyorum.
Gitme konuşalım.
Çekil git.
Canan bu ne? Bu ne? Bunu niye Fatih bana veriyor? Ne oluyor?
Selim çekil.
Canan bir konuşalım lütfen. Bu ne demek? Ne anlattı Fatih sana? Ne diyor Fatih? Senin işine engel olduğumu mu anlattı? Onu ben sana anlatacaktım zaten.
Onu da mı yaptın? Onu da mı yaptın ya? Onu da mı yaptın?
E ne o zaman? Ne anlattı?
Akgün Gökalp Taşkın kim? Kim ya? Kim söyle? Savcı bir arkadaşının oğlu öyle mi? Yalancı pislik. Organize suç liderinin oğlunu alıp evimize getirmişsin. Çocuklarının yanına. Sen hangi cüretle yapıyorsun bunu ya? Kimsin sen? Ha? Kimsin? Sen hayal kırıklığısın. Defol git şimdi mahkemede görüşürüz.
Sıkıntı yok.
Sen ne anlattın lan karıma? Sen ne anlattın lan karıma?
Sakin, sakin.
Sen ne anlattın lan?
Sakin.
Sen dur lan! Sen benim karıma ne anlattın lan?
Savcılığını yakarım. Savcılığını yakarım, sakin. Savcılığını yakarım, sakin ol.
Lan bırak!
Yapmayın savcım.
Bırak tamam sakinim bırak. Geç.
Odamda konuşalım.
Tamam al şunları. Topla şunları. Sen hangi sebeple bu çocuktan Canan'a bahsediyorsun lan? Hangi sebeple?
Selçuk Taşkın'ın oğlundan mı bahsediyorsun?
Evet. Ne oldu da anlatıyorsun? Ha? Kulağına birileri bir şey mi fısıldadı senin? Halil Sadi mi besliyor seni? Ne oluyor?
Organize suç örgütü lideriyle benim bir bağlantım olduğunu mu düşünüyorsun? Bütün bu saçmalık o yüzden değil mi? Paranoyaksın sen ya.
Yoksa sen Akgün Gökalp Taşkın'ı nereden bileceksin?
Canan'a çocuğun adını söylemişsin. Bir meslektaşımın oğlu demişsin. İnternete Akgün Gökalp yazınca bütün hikaye gözünün önüne seriliyor zaten.
Sana ne? Sana ne?
Canan ve çocukların güvende olduğundan emin olmak istedim. Hepsi bu. Hadi.
La sen kimsin? La sen kimsin lan? Benim karımın güvenliğinden sana ne?
Vur vur.
Sen kimsin?
Vur vur.
Ne haddine lan senin?
Vursana vur vur.
Bak benim karımın güvenliğinden sana ne?
Vur da savcılığını yakayım. Vur hadi vur.
Savcılığımı yakmazsan adam değilsin lan. Bak. Eğer benim ailemin yanında yamacında seni görürsem, bir kez daha görürsem, seni bu ofisin tavanına asarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.